İlk düdük geldi. Ümraniyespor Sakaryaspor mücadelesi başladı. Burak verdi pasını Oğuz. Oğuz aradan bıraktı. Burak ceza sahasında. Burak Süleyman çaprazda indi çizgiye, çevirdi içeriye doğru. Top kaleye paralel gitti. Orta geldi şimdi içeriye. Yükseklik kazandı. Kafa vuruşu, kafa sekti. İkinci müdahale, top ağlarda gol ama. Offside bayrağı havada. Onur Ayık topu ağlara gönderdi. Gol geçerlilik kazanmıyor. Roşi. Roşi üzerine gidiyor rakibinin. Roşi çekti sağına. Roşi çevirdi içeriye doğru. Ön direkte Burak Süleyman. İkinci hamle. Top sekti. Burak aldı. Vurdu kaleci Abdülsamet. Maçtaki en tehlikeli pozisyon şu ana kadar. Sakaryaspor'dan geldi. Kavare. Serkan aradan bıraktı. Şimdi Uğurkan. Uğurkan dokundu. Ceza sahası. Gol şansı. Şut ve gol! Melih Okutan top ağlara gitti. Ümraniyespor Sakaryaspor karşısında bir sıfır önde Melih'in golü. Simon Burak. Aradan Roşi'ye. Roşi aldı. Roşi şutunu gönderdi köşede Abdülsamet. Baskı sürdü. Şimdi Delva'yı aldı topu. Delva'ya verdi. Burak Süleyman. Burak geçti rakibini. Pasını aktardı. Delva'ya çekti. Sekti top. Bülent şutunu gönderdi. Dışarı gitti top. İkinci yarıdaki ilk aksiyon. Orta geldi içeriye. Kafa vuruşu Simon şutunu gönderdi. Direğin dibinden dışarıya gitti top. Net bir fırsat. Orta geldi içeriye doğru uzak bölgede Niye açtı. Kafa vuruşu kale sahası. Endlomo hamle yaptı, top dışarıda. Top dışarıda, iki oyuncu birden yerde. Bekle, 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 bekle. Bir top kaybı. Simon pas düşündü, geçmedi. Çalım girişimi. Şimdi Rayko Rotman çalımını attı, verdi pasını, Simon aldı, sol tarafa oynadı. Burak Süleyman, Burak baktı içeriye, yükseltti ortası uzak bölüm, şut, top dışarıda. Top dışarıda, bu aksiyon kaçtı. Kayarak müdahale geldi Burak Süleyman. Burak sürüyor topu. Burak gitti. Aradan bıraktı. Dimitrov. Dimitrov çekti. Dimitrov ve gol! doksanıncı dakika. Dimitrov. Skor bir bir.
Sakaryaspor golü buluyor. Kartıyla o bölgede idari yönetici kırmızı kart gördü. Son düdük geldi değerli izleyenler. Ümraniyespor bir, Sakaryaspor bir mücadelenin sonucu.